Merhaba arkadaşlar. Üçüncü derse hoş geldiniz. Üçüncü derste ne yapacağız? Aslında önceki derse göre çok şey eklemeyeceğiz. Sadece iki üç tane aritmetik işlem yapacağız. Lakin bunları yapmamız lazım. Hemen dosya, yeni diyoruz. Kaynak dosyası. Tamam. Şimdi size dört tane işlem göstereceğim. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Olay. Yazıyoruz önce kütüphane dosyamızı. Z D nokta h. Integer main'i açıyoruz. Olalım. Şimdi arkadaşlar, direkt integer değeri, iki tane integer değerimiz olsun. Bunları biz kullanıcıdan isteyelim. Ee, ne diyelim? A ve B değeri girin direkt. Değeri. Değeri giriniz. Şimdi scanf yüzde D yüzde D virgül adres A adres B. Tamam. Şimdi A B değerini istedik, aldık, verdik. Olay bu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi dört işlem yazacağız. Önce printf ters slash n bu, yani alt satıra geçtik. Ya ekrana yazdırma işleminde yüzde D yapalım. O yüzde D neye eşit olsun? A artı B'ye kapattık. Printf ters slash n gene alt satıra geçtik. Hatta şuralara şey yazalım. Toplamı toplamı çarpımı yüzde D, şunu şöyle yapalım. Hı. A çarpı çarpı işareti neydi? Yıldız. A çarpı B. Tamam. Printf bir de hmm, ters slash n boşluk çıkarı A'dan B'nin çıkarılması çıkarılması yüzde D yazdık, yüzde D virgül A eksi B. Printf sonuncusu da bölme yapalım. Ters slash n alt satıra geçtik. Aslında hepsini A, A önce B yaptığımız için şunu yazmasak olur mu? A'dan B'ye çıkarama.
Yani şöyle yazalım. A'yı B'ye bölme. A bölü B yapalım ya. A bölü B eşittir yüzde D virgül A bölü B. Tamam. Return sıfırı da koyduk. Ne yaptık şimdi? İki tane değişken tanımladık. Integer değişkeninde A, B. O integer değişkeninde A ve B'yi kullanıcıdan istedik. Değeri okuduk. Bunları atadık. Sonra printf'le, bakın printf'le normalde mesela toplamı şuraya bir C değişkeni yapardım. Şunu C yapardım. Şunu şöyle an, yani A artı B eşittir C yapardım. C'yi şuraya direkt C yazardım. Ama böyle de yazsak da şuradaki yüzde D değeri bunu alır. Yüzde D şuraya alır. Yüzde D şuraya alır. Yüzde D buraya alır. E çalıştırıyoruz. YouTube ders üç yap. Hah. Koyduk. Şimdi A ve B değeri diyelim. Ne girelim? altı, dört girelim. Şimdi şuraya bakıyoruz. Toplam on çarpım yirmi dört. A'dan B'yi çıkardık. altıdan bölü iki. A bölü B bir. Neden bir? Şimdi geliyoruz buraya. Integer değeri, integer değeri. Böldük bir. Eğer burayı float float yapsak vereceğiz ya da şurayı şurayı şöyle yapsak iki nokta f yüzde iki nokta f altı dört. Şöyle bir değer verdi. Neden? Neden verdi? Neden bunu almadı? yüzde iki nokta f. Bunu yazdık. Tamam mı? Çalışması lazım. iki ya da yüzde şöyle yapalım. Yüzde f altı dört. Gene yanlış verdi. Şimdi bura neden yanlış verdi bunu anlatacağım. Önce neden bir ve bir verdiğini anlatayım. Mesela altı bölü dört normalde bir virgül beş. Lakin bize bir veriyor. Çünkü integer değerleri tamamladık. Şunları float tamamlasaydık. Şunları. Sonra yüzde iki nokta f'lerle yazdırarak gelseydik. Burası da direkt yüzde iki nokta f ile bir reel sayı elde ederdik. Mesela bir, bir virgül beşi falan elde ederdik. O. Peki bunları kapattık. Şimdi Kapattık burayı. Tamam. Şimdi dört işlemi yaptık. Peki bu dört işlemi bir döngüde yapabilseydik, bunu da diğer derste anlatacağız. Böyle tek tek yazmamıza gerek yok. Aritmetik işlemler böyle. Mesela şimdi ka- kaç tane değer tanımlayalım? Integer a virgül b kapattım. Bir tane float c değeri tanımladık. Şimdi direkt kullanıcıdan isteyelim. A ve B değerlerini giriniz. İşte scanf. Az öncekinin neredeyse aynısını yapacağız. Yüzde D, yüzde D, virgül, adres A, virgül, adres B. Kapattık. Şimdi printf'le şöyle yazdıralım. Ee, aslında hepsini aynı şeyde de yazdırabilirsiniz. Dur onu da göstereyim size. Mesela şu float'u direkt sil ya. Az önceki şeyini göstereyim size. Hepsini tek şeyde yazma. Bölüm, işte bölüm. Önce bölüm yüzde D yapalım. Sonra çarpma yüzde D. Sonra toplama yüzde D. Sonra çıkarma yüzde D. Şimdi geliyoruz. Bölüm neydi? A slash B virgül. Bunu sırasıyla yerleştirirsek sırasıyla vermiş oluruz. Bu kadar basit aritmetik işlemlerde. Şimdi size işlem sırasına göre o aynısını yapacağız. Mesela integer gene A, B tamam, tanımlayalım. İşte kullanıcıdan gene isteyelim aynısını. A ve B sayısı giriniz. Sonra scanf ile tekrar okur. Tekrar atayalım. Bunu tekrar tekrar yazın. Böyle tamamen silip yazsanız eliniz daha hızlı alışır. Elinizin alışması lazım. Gözünüzün görmesi. İngilizce zaten biliyorsanız kafanıza direkt oturur bunlar. A virgül B. Tamam. Şimdi işlem sırasına göre yapalım. Mesela dur bir dakika. Bir de C virgül C tanımlayalım. C eşittir. Mesela değişik bir işlem olsun. İkisinin çarpımı eksi ikisinin bölümünden şey yapalım. Bir parantez açıyoruz. A çarpı B bölü A eksi A bölü B artı A artı B. Printf yüzde D virgül C kapattık. Return sıfırla uygulamayı bitiriyoruz. Şimdi bunu neden yaptık? İşlem sıraları her zaman önemlidir. Bunu ileride bir uygulama yapacaksınız. Mat-, matris çözecek işte. Onlarda bile işlem bazı sıralamalar var. Önce parantez içini yapar. Parantez içlerini yaptı. A çarpı B'yi yazdı sayı olarak. A bölü B'yi yazdı. Sonra soldan sağa doğru önce bu sayıdan bunu çıkardı. Sonra bu sayılarla topladı. Yani şurayı yapar. Sonra burayı. A çarpı B'yi yaptı. A bölü B'yi yaptı. A çarpı B'den A bölü B'yi çıkardı. Sonra A ekledi, B ekledi. Hatta bunu da durun. Sayı verelim. üç, iki verelim. on. Şimdi biz üç, ikiyi şuradan verelim. üç, iki çarpı altı. üç bölü iki, bir. Çünkü integer değeri. altıdan bir çıkardık. beş, üç ile ikiyi de ekledik üzerine on. Bu işlem sıralarını sakın sakın unutmayın, sürekli deneyin. Mesela şöyle, eğer şu parantezi koymasak mesela parantez A çarpı B eksi A bölü B A bölü B artı A artı B. Ne çıkar? Gene on çıkar. Niye? A ile B'yi çarpar önce. Sonra A bölü B'yi yapar. Sonra A çarpı B'den A bölü B'yi çıkar. Çarpmalar, bölmeler önce, çıkarmalar sonra. Çıkarma, toplama sonra. Parantez içi her zaman en önce yapılır. Ama A'nın önüne mesela eksi A yaparsan, yani A, A sayısının eksisini almak isterseniz ilk o değer verir. Önce sayı negatif mi pozitif mi onu bulur. Sonra çarpma, bölmeyi yapar. Hangisi soldaysa soldan sağa doğru yapar. Mesela hatta bunu deneyelim. Gene aynı çıkar. üç, iki. Gene on çıktı. Ama parantezi niye kullanırsınız? Kafanız karışmaz. Daha kolay görürsünüz. Ama şöyle yapsaydık mesela A artı B'den A artı B'den A bölü B'yi çıkarsaydık parantez koymamız lazım. Niye? Önce burayı yapardı. Sonra şu. Yok, aslında bunda şu gene, gene de o parantezsiz kullanılır ki bu. İşte bu parantezi işlem önceliği vermek istediğinizde kullanırsınız. Bu kadardı arkadaşlar. <clears throat> Gelecek ders If öğreneceğiz ya da for. Artık onun sırası çok da önemli değil ki zaten aynı uygulamada bile yazacağız. Böyle böyle gideceğiz. Diğer derse şimdiden spoiler vereyim. If ya da for. İyi günler arkadaşlar.